Üçüncü köprü için son hazırlıklar tamam. Yüksek Planlama Kurulu, Ulaştırma Bakanlığı'nın İstanbul Boğazı'na 3. köprü yapılmasını da içeren Kuzey Marmara Otoyolu projesini onayladı. Köprüde demiryolu bulunması ve projenin yapım ve işletiminde Karayolları Genel Müdürlüğü'nün hisse sahibi olmasına yönelik çalışmaların kesinlik kazanmasıyla bu ay ihale ilanına çıkılması bekleniyor. Yap işlet devret ihalelerinde 2. Yüksek Planlama Kurulu onayını ortadan kaldıran maddenin yer aldığı torba yasanın yürürlüğe girmesiyle dev ihalenin sözleşmesi doğrudan Ulaştırma Bakanlığı'nca onaylanacak. Üçüncü köprü 414 kilometre uzunluğunda olacak. Proje Garipçe Poyrazköy güzergahında yer alacak. İstanbul Boğazı'na yapılacak 3. köprüde demiryolu da bulunacak. İstanbul Boğazı'nın altından sadece lastik tekerlekli araçların geçeceği tüp tünel projesi ihalesinin 30 aydır sonuçlandırılamamış olması, diğer önemli projelerin gerçekleştirilmesinde de gecikme yaşanacağı öngörüsü de yetkilileri harekete geçirdi. Buna göre torba yasaya eklenen ve kabul edilen bir maddeyle yap işlet devret modeli ihalelerde sözleşmelerin Yüksek Planlama Kurulu onayına sunulması ortadan kaldırıldı. Torba yasanın yürürlüğe girmesiyle Ulaştırma Bakanlığı projenin sözleşmesini kendisi onaylayarak bu konuda önemli bir ilke imza atmış olacak.